Halinizden memnun musunuz?
Hatta başkanım işe ihtiyacı olan arkadaşlar varsa istihdam noktasında da bizden işte mesela Karadeniz kardeşimizin ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani sürecin sonunda istihdama ihtiyacı olan arkadaşları da irtibatlı olduğumuz iletişim fabrikalarla irtibatlaştırıp görüşmelerini sağlamak. Evet. Alır almaz orasını bilmiyoruz ama biz irtibatlaştırdık.
Sonuçta siz bileğine altın bilezik takın bilgi olarak, belge olarak o bileziği takalım kollarına.
Makinemiz portatif makine.
Zaten bu konudaki duyarlılığınız için aslında biz size teşekkür ederiz. Çünkü zaten sanayi bölgesi, burada insanların bu belge edinmesi gerekiyordu. Zaman da daraldı. Sizin gibi duyarlı belediye başkanlarımız sağ olsunlar bu işin hızlanmasında öncü oldular.
Ekstra bu standlarınızı gördüm. Burada dedim kendimizi geliştiririz, bir şeyler alırız. Daha 20 yaşındayım, en azından cebimizde dursun dedim.
Eyvallah.
Geldik buraya da çok güzel projeler vardı. Tebrik ederim.